Emre Belözoğlu Medipol Başakşehir'in yeni teknik direktörü oldu. Aykut Kocaman'ın görevden ayrılmasıyla birlikte.
Prensipte anlaşıldı.
Tamam, prensipte anlaşıldı.
Yani bu bilgi geldi.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun kendisine de. Hem Başakşehir'in kendisine ihtiyacı olduğu bir dönemde hem de kendisinin de Başakşehir'e ihtiyacı olduğu gibi takımın da kendisine ihtiyacı olduğu bir dönem bence.
Evet. Kesinlikle.
Doğru bir noktada hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum.
Geçtiğimiz sezon sekiz maç Fenerbahçe'de görev yapmıştı teknik direktör olarak, hatırlatalım.
on maç sanırım Hakan.
on maç sekiz galibiyet.
Evet. Bir beraberlik, bir mağlubiyet.
Bir do özür diliyorum.
Öyle hatırlıyorum.
on galibiyetler aklımda kaldı sevgili Emre Belözoğlu'nun.
Galibiyetler aklında kalmış.
Ee, ki Sivasspor maçını kazansaydı belki hala şu anda Fenerbahçe'nin başında olacaktı şampiyon olup. Öyle bir gerçek de var. Bu gerçeği de yadsımamak lazım.
Net şampiyon olmuş takım oluyor.
Tabii ki Emre Belözoğlu Medipol Başakşehir'in yeni teknik direktörü oldu. Prensip anlaşmasına varıldı. Ee, Pazartesi günü veyahut da yarın akşam saatlerinde açıklanacak ama Sayın Göksel Gümüşdağ ile Emre Belözoğlu anlaştılar. Neler söylemek istersin Aykut Hoca?
Olmadı. Yani Aykut Hoca ile o iş olmadı. Zaten olmayacağı belliydi. Yani son bir aylık döneme baktığında e, oyun anlamında da bir türlü geliştiremedi. Skorlar da gelmeyince zaten hoca kendi bıraktı. Emre Belözoğlu için e, bütün müthiş gelişim gösterebileceği, e, takımın da değişim gösterebileceği bir e, ortam var. E, kulübü biliyor, camiayı biliyor. Baskı daha fazla değil diğer takımlara göre. Emre kendi bilgilerini, yaşadıklarını şimdi burada daha rahat e, bir şekilde uygulayabilir. Elinde de iyi bir kadro var. Bence çok da iyi bir kadro var.
Bence çok iyi bir kadro, evet.
Burada başarılı olacağını düşünüyorum. Yani burada bu takımı değiştireceğini, bir şeyler katacağını düşünüyorum. Çünkü Emre bu konuya artık kafayı koydu tek direktör olmaya.
Tabii ki.
Fenerbahçe'de bu şansı buldu ama zor dönemde, riskli bir dönemde. Ama burada bir şekilde bunu başaracak. Ha bu tabii ki şampiyonluk bir anda bekleme. Başakşehir zaten hani şampiyon oldu. Kolay değil ama bunu Avrupa Kupası'na götürmek, o çıtada olmak tekrar Başakşehir gibi onu sağlamaya çalışacak. Çünkü bir hedef belirlemek lazım. Emre'nin de hep o hedefi var, ben biliyorum. Ee, İnşallah başarılı olur.
Ya başarıya aç. Sonuçta geçen sene hiç tahmin etmediği bir pozisyona getirildi. Son on maçlık periyotta hocam. Hiç düşünmediği bir ortamda tabii ki sonuçta Fenerbahçe camiasının vermiş olduğu bu sorumluluğu yerine sonuna kadar getirdi.
Düşünmediği mi acaba yoksa kendi planlarında var mıydı Yalçın? Aha.
Ama şu anki e, mevcut durumda e, Başakşehir'in zaten hem skor olarak hem oyun olarak istenilen seviyede olmaması ve Sayın Aykut Kocaman'ın da e, artık yapamıyorum bir enerji düşüklüğü ve bu takıma e, ciddi anlamda mental düşüklüğün getirmiş olduğu sebeplerden ötürü istifa kararı aldı.
Evet.
Ama bunun akabinde bu oyuncu grubunu iyi tanıyan, o enerjisini, sinerjisini çok doğru bir takımda yansıtacağını düşünüyorum Emre Belözoğlu'nun. Kendilerine başarılar diliyorum.
Teknik direktörlük
Şimdi e, buyurun hocam, size soracaktım ben.
zor bir meslek. Ee, teknik direktörlükte bir yere gelmek için hem diplomayla alakalı hem çalışmayla alakalı bayağı bir yol yürümek gerekiyor ve bu yolu yürürken de sürekli başarılı olmak gerekiyor. Emre e, Emre Hoca geçen sene e, müthiş bir zor bir misyon yüklendi ve bunun da altından alnının akıyla kalktı, çıktı. on maçın sekiz galibiyeti, iyi bir giriş teknik direktörlüğü. Emre Hoca'nın da bazı şeyleri ispatlayıp hedefleri muhakkak vardır. Yani daha ilerisi, daha ötesiyle alakalı. Ee, önemli bir takım. Ee, Emre Hoca için de, Başakşehir takımı için de hayırlı olsun.